Herkese merhabalar, ben Barlas Işık, Kuveyt Yatırım Canlı Yayın kanalımıza hoş geldiniz. Haftanın son gününde manşetleri ve gündemdeki maddeleri, dünya çapında ve ülkemizdeki gelişmeleri yorumlamaya başlıyoruz. Bugün neler oldu, dün neler oldu onlara bir bakalım isterseniz. Amerika'da Hazine Bakanı Yellen bir açıklamada bulundu. Ülkede 1-2 ay daha enflasyon yaşanacağını ifade ederek enflasyonun geçici karakterli olduğuna vurgu yaptı. Fed Başkanı Powell enflasyon verisi sonrasında fiyat gelişmelerinin özgün olduğunu belirterek Fed'in risklerini takip ettiğini vurguladı. Powell'ın enflasyonun geçici olduğu konusunda elimizde kesinlik yok ancak halen inandığımız bu diye bir açıklamada bulundu. Powell, Fed'in tahvil alımı azaltımı eşiğinden hala uzaktayız diye söyledi. Avrupa Birliği Covid-19 nedeniyle uygulanan seyahat kısıtlamalarından muaf tutulabilecek ülkeler listesine Ukrayna'yı da ekledi. AB'nin seyahat listesinde Türkiye yine yer almadı. Bu önemli bir konu ülkemiz için. Seyahat listesine hala giremedik. Ve turizm sezonu var şu anda biliyorsunuz ki. Ülkeyi olumsuz etkileyen bir durum. Amerika'da da üfe önceki aya kıyasla %1, önceki yılın ayın dönemine göre de %7.3 arttı. Amerika'da ilk kez işsizlik maaş talebinde bulunanların sayısı 10 Temmuz ile biten haftada önceki haftaya kıyasla 26.000 kişi azalarak 360 bine geriledi. TOGG, biliyorsunuz ki elektrikli araç üretimimiz var. TOGG'un 2022 yılının sonunda seri üretime hazırız diye bir açıklamasında geldi ülkemizde. Tütün içeren purolar, uçları açık purolar ve sigaralar için ÖTV oranı %45 olarak belirlendi. İngiltere, Türkiye'yi Covid-19 kırmızı listesinden çıkarmadı. Türkiye'de koronavirüs vaka sayısının bir önceki güne göre 7304 kişi, hayatını kaybeden kişi sayısı ise 48 kişi olarak açıklandı. Son günlerdeki bu Covid-19 günlük artış sayısı da artıyor, bilginiz olsun. Dünya Bankası 2021'de Türkiye'ye 1,5 milyar dolar destek verdik diye bir açıklamada bulundu. Gündemdeki gelişmeler, manşetler bu şekilde.
Bu şekilde karşımıza çıkıyor. İsterseniz ürünlerimizi teker teker incelemeye başlayalım. Haberler bu şekilde çünkü. Şimdi öncelikle Euro dolar mı? Altınla başlayalım. Altınla başlayalım peki. Hafta genelinde değerli metal tarafının pozitif ayrıştığını ve yükselen hareketinin devam ettiğini izlemiştik ons altında. Özellikle ons altın ABD enflasyon rakamlarındaki iyimser havanın etkisiyle hafta başında 1800 seviyesinin altını test etse de hafta sonuna yaklaştığımızda 1828 bu noktalar 1828 seviyesinin üzerinde fiyatlanıyordu. Şu anda birazcık geri çekilme yaşandı. 1824 seviyesine kadar indik. Birazcık şöyle dursun. Ons altın fiyatlamalarında Amerika tarafından gelen Powell'ın açıklamaları yakından takip edildi. Enflasyon konusuna değinen Powell, ABD Kongresi'ndeki ikinci sunumunda fiyat gelişmelerinin özgün olduğunu belirterek Fed'in riskleri takip ettiğini vurguladı. Ayrıca yine ABD'de ilk kez işsizlik maaşı başvurusunda bulunanların sayısının 10 Temmuz ile biten haftada beklentiler ile paralel olarak 360 bine gerilediği açıklandı. Yani bekleniyordu zaten bu piyasa yorumcuları tarafından. Aynı şekilde de gerçekleşti. Teknik fiyatlamalarda ise ons altında yükselişin devamında ilk olarak 1832 ve 1845 direncini takip ediyor olacağız. 1832 ve 1845 dirençleri bizim ilk iki direncimiz oluyor. Biliyorsunuz ki üçüncü direncimiz de dün söylemiştim. 1865 seviyesi bizim üçüncü direnç noktamız olarak ons altında karşımıza çıkıyor. Peki değer kaybı yaşanmaya devam ederse ne olur? 1819 ilk direnç destek noktamız, 1812 ikinci destek noktamız, 1800 seviyesi de üçüncü destek noktamız olmaya devam ediyor. Ons altında durum bu şekilde. Bu kanallar arasında, destek direnç kanalları arasında alım satım işlemlerinizi gerçekleştirmeye devam edebilirsiniz.
Euro dolara bakalım hemen zaman kaybetmeden. Euro dolarda durumlar nasıl? Şu anda 1.1809 seviyesinde Euro dolar. Haftanın son işlem gününe gelindiğinde Euro dolarda geride bıraktığımız gündeki kayıplar oldukça dikkat çekiciydi. Biliyorsunuz aşağıya doğru bir hareket vardı. Bu noktada da 1.1850 seviyelerinden 1.1800 desteğinin altına kadar test eden Euro dolar da son işlem gününe 1.18 seviyesinin yukarısında şu anda giriyor. Özellikle ABD tarafından gelen makroekonomik veriler paritedeki volatiliteyi gün içerisinde arttırdı. Gelen ABD verilerine bakacak olursak New York İmalat Endeksi rakamları günün en dikkat çekici verilerindendi. New York'ta imalat sektöründe faaliyet gösteren firmalarla yapılan anket sonucu hazırlanan rapora göre imalat endeksi Temmuz'da 25.6 puan artarak 43'e çıktı ve rekor seviyeye ulaştı. Öte yandan Philadelphia Fed imalat endeksi Temmuz'da geçen aya kıyasla, Temmuz ayından geçen aya kıyasla 8.8 puan azalarak 21,9'a geriledi. Bu noktada bu verilerle birlikte teknik olarak grafiğimize baktığımızda paritedeki geri çekilmeler eğer devam ederse 1.1794 seviyesi bizim ilk destek noktamız olacak. Şurası. 1.1794 seviyesi ilk destek noktamız olacak. Ardından da 1.1770 seviyeleri ikinci destek noktamız olarak karşımıza çıkıyor. 1.1794, tekrar ediyorum. 1.1794 ilk destek noktamız Euro dolarda. İkinci destek noktamız da 1.1770 seviyeleri. Eğer buradan artık dönüş gelirse, alımlar artarsa 1.1849 seviyesi bizim ilk direnç noktamız olacak. Ardından 1.1880 ve 1.19 seviyelerine konuşmaya başlayacağız. Euro dolarda da durum bu şekilde. Dolar TL'ye bakalım hemen. Dolar TL'de durum nedir? Şu anda 8.52-8.53 seviyelerinde ilerleyen dolar TL'de Geride bıraktığımız Perşembe gününde yurt içi piyasaların tatil olması dolar TL üzerinde sakin bir seyrin görülmesine neden olurken kurdaki düşüş trendi devam ediyor. Gün içerisindeki kritik seviye 8.55 seviyesini test etti ve o noktayı şu anda kırmış bulunuyoruz 8.53 ile. TL'yi şu anda pozitif olarak ayrıştırıyor TCMB'den gelen, Merkez Bankası'ndan gelen sıkı duruşun devam edeceğine dair açıklamalar bu noktada TL'yi biraz güçlendirdi ve düşüşler gözüküyor. Ekonomik takvime baktığımızda ise haftanın son işlem gününde Haziran bütçe dengesi rakamlarını karşılıyor olacağız. Bir önceki açıklanan bütçe rakamları eksi 13.40 milyon olarak karşımıza çıkmıştı. Haber akışlarına göz atacak olursak özellikle son günlerde yurt içerisinde aşılanmanın yavaşlamasına dair haberler ve vaka sayısındaki artış önümüzdeki periyotta olumsuz tablo algısı ile TL üzerinde baskı yaratabilir. Yani son günlerde bir aşılanmada azalma var. Vaka sayıları artıyor. Ben burada 2 haftadır her gün vaka sayılarındaki artış rakamlarını söylüyorum size. Dikkat etmişseniz 4000-5000 kişilik artışlar oluyordu. Bugün mesela 7000 kişilik bir artış var vaka sayısında. Gitgide artan bir durum var. İnsanlar yazın da getirdiği rehavetle dikkat etmeden dışarılarda geziyorlar biliyorum. Siz de gözünüze çarpmıştır herhalde. Bu noktada da tekrardan kapanma sürecine girersek eğer yaz sonunda bu ne olur? Tekrardan piyasayı olumsuz yönde etkileyen bir faktör olur. Bu tedirginlik de piyasaya tabii ki de yaramaz. Altın fiyatlarında tekrardan bir artışa neden olur. Dolar yükselir vesaire vesaire. Teknik açıdan fiyatlamalara baktığımızda da şu andaki ilk destek noktamız 8.46 olarak dolar TL'de karşımıza çıkıyor. Ardından 8.36-35 seviyeleri ikinci destek noktamız olarak karşımıza çıkıyor. 8.46 ve 8.35 seviyelerini not edebilirsiniz destek noktaları olarak. 8.57 ilk direnç noktamız, ardından 8.60 seviyesinde bir ara direnç var. Ardından 8.64 seviyesi bizim ikinci direnç noktamız ve üçüncü direnç noktamız da şu anda 8.66 olarak dolar TL'de karşımıza çıkıyor. Durum bu şekilde. Hemen direnç noktalarını bir tekrarlayayım. 8.57, 8.60 seviyesi bir ara direnç, 8.46, 8.64 özür dilerim ve 8.66 bizim direnç noktalarımız. Destek noktalarımız da 8.46, 8.35 seviyeleri. Petrole geçelim. Petrolde neler var? Petrolde fiyatlarda bir miktar geri çekilmeler yaşandı. Biliyorsunuz ki 74 dolar seviyesinin üzerinde fiyatlıyorduk. Bu geri çekilme gözlemlense de yükselen trend desteği konumunda bulunan 72.30 seviyesinin hemen üzerinde işlemlerin oluştuğunu görüyoruz. Hala 72.30 üzerinde bir durum söz konusu. Bu noktada da hemen şöyle 72.30'u da çizelim. 72.30 seviyesinin hemen üzerinde işlemlerin oluşması bu hala alımların işareti olarak konuşuluyor. Bu şekilde belirtiliyor. Geri çekilmenin devamı adına bu seviyenin aşağı yönde geçilmesinin gerektiğini de not edelim. 72.30'da aşağıya doğru kırarsa daha da aşağıya gidebilir diye yorumlayabiliriz. Böyle bir durumda da 70 seviyesini, 70 dolar seviyesini destek olarak kabul ediyor oluruz. 70 dolar seviyesine 72.30'un da kırılması durumunda biz kendimize destek noktası olarak belirleyebiliriz. Yükselen trend üzerinde kalıcılığın sağlanması ise alımların güçlenmesiyle beraber gerçekleşebilir. Bu sayede 74.40 ara direnci ile 76.20 ve 77.50 dirençlerini izlemeye alacağız. Hemen gösterelim. 74.40 ara direnç, burası ara direncimiz. 76.20 ve 77.50. 76.20 ve 77.50 seviyeleri de bizim direnç noktalarımız olarak karşımıza çıkıyor. Hemen tekrar ediyorum. 74, 76.20 ve 77.50 seviyeleri direnç noktaları olarak petrolde karşımıza çıkıyor. Bu noktada tabii ki de petrolde oluşacak OPEC toplantıları vesaire, oradan gelecek açıklamalar etkiliyor olacaktır. Stoklar azalıyor mu, çoğalıyor mu, anlaşmazlıklar toplantıda giderildi mi, giderilmedi mi? Bunları takip ediyor olacağız. Böyle bu şekilde de petrol fiyatlamalarını inceliyor olacağız. Şu anda bu destek ve direnç noktaları aralığında alım satım işlemleri gerçekleştirebilir. Şu anda ufak bir şekilde satıcılı bir dönem söz konusu. Bu noktada da destek ve direnç noktalarına dikkat ederek alım satım işlemlerinizi yapabilirsiniz. Bakıyorum söylemediğimiz neler var diye. Sterlin dolara bakabiliriz. Sterlin doları konuşmadık. Sterlin dolarda da 1.37 92 seviyelerinde şu anda sterlin dolar seyir halinde. Parabolik SAR'da alıcılı bir indikatör yönü alıcılı yönde. RSI'de biraz aşağı kırmış artık kendini ve şu anda 40 seviyelerinde, 40 puan seviyelerinde RSI'da. 1.39 direncinin aşılamaması ile 1.39 direncinin aşılamaması ile satışların yeniden 1.38 desteğine kadar sürdüğünü, hatta şu anda 1.37.90 seviyelerine kadar indiğini görüyoruz. Geri çekilmenin devam etmesi adına bu seviyenin aşağı yönde geçilmesi gerektiğini not edelim. Böyle bir durumda 1.37.40 ve 1.37.00 destekleri hedef konumuna yerleştirebilir. 1.37.00'ı hemen koyalım desteğimizi. 1.37.40'a koyalım bir de. Bu noktalar 1.37.40 ve 1.37.00 bizim destek noktalarımız şu anda. Buna karşılık 1.38 desteğinin kırılamamasıyla yeniden alımların oluşabileceğini söyleyelim. Bu durumda ilk olarak 1.38.40 ara direnciyle birlikte 1.39 seviyesi yeniden potaya giriş yapacaktır. Direnç noktamız 1.39 ve 1.38.40 seviyeleri de bizim direnç noktamız. Bu noktada da alım satım işlemlerimizi bu kanallar içerisinde gerçekleştiriyor oluruz. Bitcoin'e bakalım son olarak da. Bitcoin'de durumlar nasıl bir görelim. Bitcoin'de şu anda 31.500 seviyelerinde işlem görüyor. Bitcoin'de şu anda düşüş yönünde birkaç gündür işlemler devam ediyor.
Bu noktada bakın hafta boyunca 36.000 üzerinde kalıcılık olamadı ve 36.000 dolardan sürekli bir düşüş var. 34.000 direncinin önemli olduğunu söylüyorduk. Onu da aşağı yönlü kırınca düşüşler daha hızlı bir şekilde 31.500 dolarlara kadar bugün geldi. Direnç noktamız burada 33.000 dolar. İlk direnç noktamız, ardından 34.000 dolar seviyesi bizim karşımıza çıkıyor. Aşağıda da şurada 29.100 dolarlara kadar bir destek noktaları açıkçası var. Şurada da bir ara direnç 31.000 seviyesinde bir destek noktası var ve 29.000 noktasında destek noktası var. Direnç noktalarımız da 33.000 ve 34.000 noktaları Bitcoin'de bizim direnç noktalarımız olarak karşımıza çıkıyor. Haftanın son gününde benim anlatacaklarım şu anda bu kadar. Umarım faydalı oluyordur bu yayınlar sizlere de. Chat kısmından sorular sorarak da bana kendi ilgilendiğiniz ürünleri de sorabilirsiniz. Anlık olarak canlı yayında bunları da cevaplıyor olurum. Herkese bol kazançlı günler diliyorum. İyi bayramlar diliyorum bu arada. Haftaya biliyorsunuz ki bayram. İyi bayramlar diliyorum. Herkese iyi günler, iyi hafta sonları, bol kazançlı günler ve iyi bayramlar dileyerek hoşça kalın diliyorum efendim.